Hoş geldiniz arkadaşlar. 23. hafta Spor Toto tahminleriyle sizlerle beraberiz.
Aynen. Diyerek lafı hiç uzatmadan bence tahminlerimize geçelim.
Tamam.
Bekletmeyelim de.
Gençler Birliği Beşiktaş. Ben 2 dedim direkt.
Beşiktaş kazanır diyorsun.
Hı
Ben Gençler Birliği'nin biraz zorlayacağını düşünüyorum. 0-2 aldım çünkü Beşiktaş'ın bazı eksikleri var defans hattında.
hı.
Bir diğer maçımız Karagümrük Fenerbahçe maçı.
Fenerbahçe maçına direkt 0 aldım. Fenerbahçe'nin burada puan kaybedeceğini düşünüyorum.
Ben de puan kaybedeceğini düşünüyorum. Ama şunu da yanıma aldım. 1-0 aldım ben. Karagümrük kazanabilir Fenerbahçe karşısında. Çünkü Gustavo hala yok Fenerbahçe'de. Olmadığı zaman da neler oluyor gördük. Biraz da kara bulutlar var Fenerbahçe'nin üstünde. O yüzden 1-0'ı denedim ben burada. Almak isteyen olursa.
Galatasaray Kasımpaşa, ben tabii ki gözü kapalı 1 diyorum.
Ya ben de öyle diyorum ki inşallah da öyle olur. Yani bir şeyler çıkmaz. Galatasaray genelde bizi bu tarz maçlarda yanıltır ama yanıltmayacaktır diye düşünüyorum. O havayı arkasına aldı. Direkt 1 diyorum.
Çok güvenmeyen arkadaşlar bence 0'da yanına ekleyebilir.
Yani Kasımpaşa'da kapanan bir takım olduğu için aynen bütçesini ayarlayıp
Aynen. Yani ben Kasımpaşa'nın kalkıp da Galatasaray orada yeneceğini düşünmüyorum.
yani onu da alabilirler isterlerse.
Aynen. Trabzon Antep maçıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Trabzon Antep maçına benim tahminim 0.
Ya ben katılmıyorum burada. Şu yönden katılmıyorum. Çünkü Trabzon'un çok güzel bir kadrosu var. Sakat bile olmuş olsa yeni gelen o mesela Bakasetas falan çok güzel futbol oynuyorlar. Ben bu maçta kendi evinde Gaziantep karşısında hiç kaybedeceğini zannetmiyorum. Çünkü Gaziantep Göztepe'ye ne pozisyonlar verdi hani kendi evinde. Çok tehlikeli ataklar verdi. Trabzon direkt 1 dedim ben. Hiç acımadan kazanacaktır bu maçı.
Göztepe Başakşehir maçıyla devam ediyoruz. Burada da benim tahminim Başakşehir'in artık bir ivme yakalayacağını düşündüğüm için 0 aldım direkt.
Ben de seninle aynı fikirdeyim ama bir de yanına ben 2'yi de ekledim. Başakşehir belki maçı 1-0 kazanabilir diye 0-2 dedim bu maça.
O zaman Rize Erzurum maçıyla devam ediyoruz. 1-0 benim buradaki tahminim.
Ben de Rize'nin direkt kazanacağını düşünüyorum. Erzurum tamam güzel bir futbol oynuyor ama Şumudica kendisinin takımının başında olup da ilk kazanacağı maç bu maç olacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü eksik ve sakat oyuncular da döndü takıma. Güzel bir futbol olacaktır sahada. Direkt Rize'nin kazanacağını düşünüyorum.
1-0 benimki de tahminim.
Tamam.
Kayseri Ankara maçıyla devam ediyoruz.
Ben direkt 1 dedim. Ankara Gücü inişli çıkışlı performans sergiliyordu. Geçtiğimiz hafta da kaybetti. Kayseri'de geçtiğimiz hafta Erzurum karşısında biraz karışık olan bir maçta beraberliği kurtardı, aldı.
Beraberliği yakaladı.
Bu maçta ben direkt Kayseri'nin kazanacağını düşünüyorum. Özellikle bir golcüsü var. O da dönerse eğer, Ali Bey, o da dönerse Lennon'la falan bu maçı alacaktır.
Ali Bek.
Bir de kalecileri zaten çok güzel.
Ben de direkt 1 dedim. Sana katılıyorum. Konya Denizli maçıyla devam ediyoruz. Benim tahminim Konya Denizli maçına geçen hafta söylemiştim. Denizli'nin artık bir ivme yakalayacağını, çıkışa geçeceğini.
Hı hı.
O yüzden bunu Konya deplasmanında da sürdüreceğini düşünüyorum. 0-2 aldım ben.
Ya bu maçta mesela karşısında başka takım olmuş olsaydı tamam derdim ama Denizli'ye güvenemiyorum hiç. Ne olacağı belli olmuyor Denizli'nin. Sağ solu belli olmuyor. Bir hafta 3 atıyorsa diğer hafta 4 yiyor. Öyle bir takım. Konya'nın da teknik direktörü değişti. İlhan Palut geldi. Oyuncular hocaya mı küstü değil miydi? Onu bu hafta deneyelim bir. Çünkü öyle bir söz vardı.
Göreceğiz. Bu hafta göreceğiz.
İsmail Kartal'a oyuncular arasında bir problem var deniliyordu.
Aynen.
Ben direkt burada Konya kazanır ve 1 aldım. Yani 1 ve 0 aldım.
Haftanın en zorlu maçına geçiyoruz o zaman. Hatay, Alanya.
Bana göre kolay.
Sana göre değil, evet, bana göre zor bir maç. Çok zor bir maç olacak hatta bu. Ama Alanya'da kupadan sonra bu maça çıkacak.
Kupadan sonra ve Alanya Galatasaray deplasmanına geliyor. Kolay bir deplasman olmayacak yani.
Aynen.
Belki sakat oyuncular bile olabilir. Sert bir maç olacak. Hatay'ın ise kupası yok. Bir şey yok. Kendi evinde güzel futbol oynuyor. Bu penzası var. Eksikleri yok. Baktığımda ben direkt Hatay'ın ilk yarıdaki maçın rövanşını alacağını düşünüyorum. Direkt kazanacağını düşünüyorum Alanya karşısında.
Benim tahminim 0-2.
Sen Alanya kaybetmez diyorsun.
Beraber aynen Alanya kaybetmez diyorum. Antalya Malatya ile devam ediyoruz. Burada da benim tahminim Malatya kaybetmez. 0-2.
Ben direkt Antalya'nın kazanacağını düşünüyorum. Direkt 1 aldım. Çünkü Antalya karşısındaki takımı nasıl oynatmak isterse öyle oynatıyor. Bana göre Malatya'da geçtiğimiz hafta, yani bu 3-4 gün öncesinde Trabzon karşısında çok fena yoruldu, hırpalandı. Çok hata çıktı. Direkt ben maçın Antalya lehine olacağını düşünüyorum. 1 alıyorum.
O zaman İngiltere Premier Lig'den ilk maçımız Leicester City Liverpool maçı var. Liverpool'u biliyorsun hafta sonunda hezimet yaşadı kendi sahasında City'ye karşı.
Darmadağın ettiler. Aynen.
Ben bu maça 0 aldım.
Olabilir, mantıklı. Ben ama Liverpool'un da bir reaksiyon göstermesi gerektiğini düşünerek, örnek senin Deniz'de düşündüğün gibi ben de bu maça yanına bir de 2 ile ekledim.
Hı hı.
0-2 aldım. Liverpool belki kazanabilir. Kazanamasa da kaybetmeyecektir. Berabere kalacaktır diye düşünüyorum.
Manchester City Tottenham maçıyla devam ediyoruz. Bu da gene bence bana göre en banko maçlardan bir tanesi. City Tottenham'a acımaz diye düşünüyorum kendi sahasında.
Yani eğer bir mucize olmayacaksa City zaten hani Tottenham'a da Liverpool'a yaptığının aynısını yapar diye düşünüyorum.
Yani mucize olmazsa aynen.
Ben de direkt City kazanır dedim bu maça.
İtalya Ligi ile devam ediyoruz. İtalya Ligi'nde Napoli Juventus derbi var.
Ya şöyle söyleyeyim, bu maçta Napoli kendi evinde aslında güzel bir takım. Yani güzel futbol oynuyor ama karşısındaki de Juventus. Ben hiçbir zaman Juventus'u karşıma alamam.
Hı hı.
Özellikle de son 7-8 haftada o yukarıya da tırmanıyor Juventus.
Yavaş yavaş evet.
Aynen geliyor. İvmeyi de arttıracaktır. Ben bu maçta direkt şöyle yaptım. Juventus'un kaybetmeyeceğini düşünüyorum ama bir de kazanma ihtimalini ortaya koyarak 0 ve 2'yi aldım.
Ben de 0 ve 2'yi aldım. Juventus'un kaybetmeyeceğini düşünerekten.
Aynen.
Inter Lazio gene bir derbi. Gene zorlu bir maç.
Zorlu bir maç ama şöyle bir şey var. Lazio gol yedikten sonra dağılan bir takım. Toparlayamıyor ondan sonra bence, bana göre.
Hı hı.
Inter'de bu son zamanlardaki bir kötü gidişat var Inter'de. Yani kupadan elendi falan. Bence şey olacaktır. Maç berabere bitmeyecektir. Inter Lazio maçında ben 1 ve 2 aldım.
Ben de bu maça 1 ve 0 aldım. Biliyorsun ki Inter hafta içi Juventus'la bir kupa rövanşı oynadı ve berabere bitti. Kupadan elendi. Bu maçta o yorgunluğu gösterecektir diye düşünüyorum. Lazio'nun da maçı var zaten.
Evet.
Inter yenemese de kaybetmeyeceğini düşündüğüm için 1 ve 0 aldım.
Tamam. Madrid Valencia maçı.
Madrid-Valencia maçı evet bana göre biraz garanti gibi görünüyor. Ama Madrid'in sağ solu belli olmadığı için ben 1 ve 0'ı direkt aldım.
Aynen.
Valencia'nın formsuzluğunu göze alarak ama Madrid'in de sağ solu hiç belli olmuyor.
Ya İspanya Ligi bizim ligimiz gibi oldu aynı. En alttaki takım en üstteki takımı yenebiliyor, çelme takabiliyor. Öyle bir lig olmuş oldu.
Hı hı.
Hani Madrid, Barcelona fark etmiyor artık. Bir tek Atletico Madrid vardı. Ona da Celta Vigo zaten yapacağını yaptı son dakikalarda. Ben de burada bütçemi aşmıyorum. 64 liralık bütçem vardı. Madrid'e bu hafta güveneceğim. Geçtiğimiz hafta gibi. Madrid'in kendi evinde kazanacağını düşünüyorum. Büyük takım olma şeyini gösterecektir inşallah.
Hı hı.
Bir de Madrid taraftarı olarak Real Madrid'in kazanacağını düşünüyorum. Direkt bir diyorum.
Benim arkadaşlar ayırdığım bütçe bu maçlara 15 tane maç için 64 lira.
Hı hı.
Senin ayırdığın bütçe, sen de 64 lira bir bütçe ayırdın.
Ben de 64 liralık. Aynen.
İstersen baştan bir tekrardan ben kendi tahminimi alayım. Sonra sen kendi tahminini tekrar ver.
Aynen. Aynen. Daha net olsun.
Aynen net olsun. Sonra da kapatalım, vedalaşalım.
Evet.
Gençler Birliği Beşiktaş 2 demişiz. Karagümrük Fenerbahçe 0 demişim. Galatasaray Kasımpaşa'ya 1 demişim. Trabzon Gaziantep maçına 0. Göztepe Başakşehir'e 0. Rize Erzurum'a 1-0. Kayseri Ankara'ya 1. Konya Denizli'ye 0-2. Hatay Alanya 0-2. Antalya Malatya 0-2 yine. Leicester Liverpool 0. Manchester City Tottenham 1. Napoli Juventus 0-2. Inter Lazio 1-0. Madrid Valencia 1-0. Totalde arkadaşlar bu kuponun bedeli 64 lira.
Tamam. Ben de benimkini söyleyeyim arkadaşlar. Gençler Birliği Beşiktaş maçı 0-2. Fatih Karagümrük Fenerbahçe 1-0. Galatasaray Kasımpaşa 1. Trabzon Gaziantep 1. Göztepe Başakşehir maçı 0-2. Rize Erzurum maçı direkt Rize'nin galibiyeti 1 dedim. Kayseri Ankaragücü direkt 1. Konya Denizli maçı 1 ve 0. Hatay Alanya Spor direkt 1 dedim. Antalya Yeni Malatya'da direkt 1 dedim. Antalya'nın kazanacağını düşünüyorum. Leicester Liverpool karşılaşmasına da 0-2 dedim. City Tottenham karşılaşmasına da direkt 1 dedim. Napoli Juventus maçına 0-2 dedim. Inter Lazio karşılaşmasına 1 ve 2 dedim. Berabere bitmeyeceğini düşünüyorum. Real Madrid Valencia karşılaşmasına da normalde alırdım 1 ve 0'ı ama bütçemi aşmamak adına direkt 1 aldım.
1. Evet arkadaşlar, Spor Toto 23. hafta Bizim tahminlerimiz bu yöndeydi. Siz de bu tahminlerin içinden istediğinizi alabilirsiniz. Kendi maçlarınızı, kendi düşüncelerinizi ekleyebilirsiniz.
Ya da bizimkileri harmanlayabilirsiniz.
Ya da aynen harmanlayabilirsiniz.
Kendiniz bilirsiniz.
Aynen kesinlikle. Diyelim ve bugünün yayınını kapatalım. Hafta sonu bülteninde tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Telegram'a abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmına aşağıdan yorumlarınızı bırakın. Bizler için çok önemli.
Aynen.
Benim diyeceklerim bu kadar.
Aynen. Arkadaşlar Telegram grup linkimizi açıklama kısmına ve yorumlar kısmına bırakıyoruz. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı tavsiye ediyorum. Diyerek hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.